Merhaba arkadaşlar. Bugün size Volkswagen Tiguan anahtar pil değişimini göstereceğim. Anahtarımız bu. Pili zayıfladığı için araç uyarı vermekte. Pil değişimi için şurada bir kapak var. Şu kapağı açmamız gerekiyor. Onun için anahtarı öncelikle şöyle açıyoruz. Şuradan bir tornavida yardımıyla veya herhangi bir şeyle hafif şöyle takıp çevirdiğimizde sesi duyduğunuz açılıyor zaten. Şöyle şu şekilde açılıyor. İçinde standart CR2025 pil var. Bunu hafifçe şuradan kaldırıp çıkarabiliriz. Bir adet yeni CR2025 alıp şöyle yerine oturtuyoruz. Tırnakları var. Hafifçe geçiriyoruz. Oturdu. Kapağı yine aynı şekilde şöyle tırnaklarını takıp bastırdık. Tık sesini duydunuz. Anahtarımız hazır. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Bu kadar.